Merhaba arkadaşlar. Bugün Esrarengiz Kasaba adlı çizgi filmde konusu geçen günlük 3'teki şifrelerden bir tanesini açıklayacağım. Gördüğünüz gibi birinci sınıf kategori 1 hayaletlerin olduğu sayfada bir şifre var. Tabi şu an siz büyük ihtimal göremiyorsunuzdur. Hatırladığınız kadarıyla bir önceki videomda göstermiştim. Alfabetik bir sırayla giden bir şifremiz vardı. Blenda'nın Dipper'a Mabel'a attığı mektup da bununla ilgiliydi. Normalde ben o mektubun videosunu çekecektim. Ama çok kısa olur diye düşündüm. Daha sonraki videolarımda bir link koymayı planlıyorum. Bir link yani bir site açıp oraya mektubu yazıp, yani mektubun Türkçesini yazıp oraya linki vermeyi planlıyorum daha sonraki videolarımda. Bir de arkadaşlar eğer istenirse bunu daha sonraları yapmak istiyorum. Yani ben günlük 3'ün PDF'ini buldum. İnternette günlükle ilgili araştırma yaparken tüm sayfaları barındıran, neredeyse tüm sayfaları barındıran bir PDF buldum. Yani daha sonra, daha önce az önce söylediğim gibi daha sonraki videolarımda bunu da vermeyi planlıyorum. Ama bu biraz yani birkaç ayı bulur yani bunu vermem. Çünkü çok önce görmüş olan bu PDF'i bir daha bulup da linkini atmam falan. Ama istenirse bulmaya çalışırım, çabalarım. Günlüğü olmayanlar için, takip etmeleri için kolaylaşır. Ben yine günlüğü olmayanlar için bunun içindeki şifreleri çevirmeye devam edeceğim. Merak etmeyin. Çünkü günlüğü olmayan merak eder, girer falan. Burada şu an görünmüyor belki ama şu altlarda bir şifre var. O alfabetik sırayla giden. Şey yazıyor. Okumasını şöyle göstereyim. Okumuşsunuzdur diye umuyorum. Ben de okuyayım. Crably fısıldadı. Sizi tutabilir miyim? Ürketen diye çevriliyor yani. İnternetteki çeviri de öyle çevirdim. Ama büyük ihtimal şey diyor. Crably buradaki hayalet fısıldıyor falan. Size tutabilir miyim? Bunlar hani şey yapıyor ya. Nasıl desem, birini buluyor. Onu sürekli sataşıyor falan. Sizi tutabilir miyim diye sormuş. Ürktüm gibi bir şey söylüyor. Ve bu kadarla kalmasın diye bir de ben şey yapmayı planladım. Bir şifre daha göstereceğim. Bulabilirsem. Burada. Gördüğünüz gibi bu sayfa birin kötü olduğunu anlıyor. Sembolik şifreler var. Birinci şifrenin metoduyla yazılmış. Sırasıyla göstereceğim. İlk başta sol üstte yazan şifre. Kaç tüm şifreleri size göstereyim şöyle. Durdurup okuyabilirsiniz. Veya SS alıp da bakabilirsiniz.
İlk soldaki şifre: bir piyon olduğunuzda boyutlar arası satranç hiç eğlenceli değil. Bildiğiniz gibi boyutlar arası satranç oynuyordu bu Bill'de. Yani yazar Bill'le oynuyordu. Sol altta, yani kitabın sol altındaki şifrede şeytanın gümüş dili var diyor. Şurada eğer Icarus yazıyor. Icarus diye okuyacağım. Eğer Icarus şimdi beni görebilseydi demiş. Galiba şeyden bahsediyor. Yani Bill'den bahsediyor. Burada da 68 yazıyor. 68 neden yazdığını hatırlayayım. Yani bilmiyorum. Belki bunu daha sonra istenirse araştırabilirim. Şöyle koyayım. Ve arkadaşlar yani günlükle ilgili bu kadardı. Diğer tüm şifreleri detaylı bir şekilde, mesela o alfabetik sırayla giden şifreyi ve bu sembolikle son sembollerle gösterilen şifreyi istiyorsanız, nasıl ulaşabileceğinizi istiyorsanız bir önceki videoma gidebilirim veya sağ üstte de şu an bir şey açılmıştır zaten i butonunda. Kartlarda çıkmıştır. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar Esrarengiz Kasaba ile ilgili bir oynatma listesi açtım. Tüm videoları da şu anda oradan izleyebilirsiniz. Bir önceki videomun yorumlarında bir arkadaşımız şey yazmış. Neden video atmadığımı sormuş. Atamıyordum çünkü ses oluyordu. Koronavirüsten dolayı herkes evlerinde ses oluyordu. Ben de videonun kalitesini düşürmek istemedim. Yani eğer ses gelmesini istemiyorsam ses düzeyini biraz düşürmem gerekiyordu. Konuşamadım. Düşürmem gerekiyordu. Düşürürsem de videonun kalitesi bozulacaktı. Bunu istemediğim için böyle yaptım. Daha kaliteli bir video çıkması için bununla uğraştım ve eğer dediğim gibi isterseniz, yani istiyorsanız PDF'lerini like atıp <laughs> abone olabilirsiniz. Bu gerçekten benim için önemli bir şey. Like atınca ben bu videoyu beğenip beğenmediğinizde hangi yola gitmem gerektiğini anlıyorum. Yani acaba bu videolar daha mı, yani Esrarengiz Kasaba'yla daha çok mu video çeksem, yoksa yani farklı yönlere doğru mu dağılsam? Mesela isterseniz yorumları yazın. İsterseniz mesela güzel bir anime çizimi yapabilirim. Yani size nasıl kolay bir anime çizeceğinizi anlatabilirim. Veya Rogol'daki o Kaguneler miydi? Tam aklıma dilen neyse onlardan Rogol'daki karakterleri nasıl çizebileceğinizi anlatabilirim kolaylıkla. Sonra yani başka türlü videolar çekebilirim. Mesela ben Esrarengiz Kasaba üstünden yürüsem, her gün video atıyor olsam, ben Esrarengiz Kasaba ile ilgili bir aylık video rahat çıkartırım. Yani Esrarengiz Kasaba günlükten çıkartırım, teorilerimi yayarım, veririm size. Bir şekilde çıkartırım. Ama diğer dallara, yani başka videolar, başka video çeşitliliği isterseniz tabii ki çekerim. Ve bu da benim kanalımın daha çok şeyini arttırır. Yani çeşitliliğini arttırır. Tabii eğer istemezsiniz, Esrarengiz Kasaba'dan devam et dersiniz, sizi kırmam, devam ederim. Ve abone olup bildirimleri de açmanız önemli bu arada. Onu unuttum. Çünkü bildirimleri açınca hemen Anında haberdar oluyorsunuz. Tabi istemezseniz açmayabilirsiniz. Bu yani benim çok istediğim bir şey değil. Ve paylaşırsanız da daha çok kişi bu videomdan haberdar olup faydalanabilir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.